Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi bilmem kaçıncı bölüm. Ve arkadaşlar o kritik müzik geliyor.
Döner döner o döner.
Döner.
Hoş geldin bu nefis döner.
Nefis döner.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Bu da bir güzel.
Bu oyun seni bekler döner.
Döner döner.
Lezzet burada, hazır ol der.
Hazır, hazır ol der.
Tavuk dana fark etmez yer.
Dönmez yer.
Döner efsanesi bir zafer.
Döner efsanesi bir zafer.
Her lokma seni mutlu eder.
Her lokma seni mutlu eder. O zaman döner efsanesine başlıyoruz. Tombik dayımızın yanına geliyoruz. Öncelikle dükkan. Ve arkadaşlar bu bölüm tamamıyla bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Abi dilenci girme basacak ya. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir hedef koyalım, onu yapmaya çalışalım.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Döner kesmek. Oo çok iyi ya. Basma olsa gerek yok. Abi şu döner makinesi.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Burada hedefimiz tüm makineleri almaya çalışalım da. Şu şey hariç, döner kesici makine hariç. O zaman geçelim. Döner döner on döner. Her hızdan nefis lokma der. Önce patates. Şimdi döner. Abim abim abim. Arabistan.
Sorun değil.
Arabistan diyorum. Dubai, Dubai. I came to Dubai. Abi bize de atarsın bir iki üç lira. I came to Dubai. Şimdi bir tane özel önce dön. Abi Dubai'den gelmişim. Bize birazcık para verirsin ya. Abi bu ne ya ama sana da. Abi eğer bu adam senden daha çok para verirse. Abi basboso yok mu ya? Sen kimsin birader? Şimdi meyve suları verelim be. Ablacım meyve suyu mu yetmiyor ya? Kes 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 kes.
Abicim dur sakin abim, görmemişim ben seni abim. Abi ama sen de Dubai gibisin. Abi gözünüzü seveyim biraz para atın ya. Yemin ediyorum battı dükkan battı ya. Oğlum senin tipi beğenmedim lan, mafya mısın oğlum sen? Topla şu paraları. Şöyle. Oo, basketçi döner yer mi ya? Ama basketçi bile gelmiş beğenmiş burayı, siz beğenmiyorsunuz ya. Ayıp ya. Sen hayırdır o? Ha dilenci, dilenci. Dilenci bekleyeceksin ama. Maalesef. Bunun da zamanı çok ha. Her şeyi bekliyor arkadaş. Sana en son vereceğiz birader. Sen de beklemeyecek değilsin artık. Yüzünü değiştirsem var o dilenci. Sana bir veririm abi ya. Biz dürüst esnafız. Yemin ediyorum bu kağıtları hep boş harcıyoruz.
Emrinizdeyim.
Emrinizdesiniz. Oğlum sabah akşam öğlen yatıyorsun lan. Ablacım bir meyve suyu veremedik de dilenci ne yapıyor? Sen niye kızdın lan? üç yüz on altı. Hatta hedef koymayalım. üç yüz on altımız var. Yeter mi abi? Yeter mi? Yeter. Agalar belki bir şey alırız. Bilmem. Makina mukuna.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Beni diyorsun. Beni şaka yapıyorum. Senin en sevdiğin YouTuber kim? Nereden bileyim?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Kırık.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Harbi patates kızartma makinesine çok işim var ya. Abi bir malzeme muzeme mi alsaydık? Bence patates kızartma makinesi ya.
Patates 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 kızartma makineniz yavaş mı?
Hedef.
Bunu al.
Patates kızartma makinesi daha çok işe yarar. Şimdi bakın patates. Şimdi döner.
Ama o otomatik döner kesici de çok işime yarardı ya.
Ne istersen.
Kanka ne istiyorsun biliyor musun? Ya ustasın da birazcık yani. Neyse agalar. Ablacım meyve suyum. Sonunda Müslüman biri geldi yemin ediyorum. Ver ver. Ablacım atıp tutup gidiyorsunuz ya, yemin ediyorum hesabı ödeyin. Çok az para veriyorlar, fark ettiniz mi? Sen de mi beğenmiyorsun çocuk ya? Çocuklar döneri beğenmez mi birader? Mis gibi. Ne yapıyorsun birader?
Anlaştık.
Ayıp ya. Bekle, sinir olma çocuk. Sakin. Beğenmeyeceğim ama özür dilerim. Al abim al. Ya biraz. Ya bu yatıyor tutuyor da. Affedersiniz. Şimdi gençlere öncelik tabi. Şaka yapıyorum oğlum, abilere öncelik tabi. Sen ne yapıyorsun abi? Öbür videoda yemin ediyorum şapka takacağım ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ver. Ablacım sa- saçını çok beğendim. Oo kardeş, geçen de gidiyordun ağlıyordun üzülüyordun. Şimdi kanka senin en az yüz döner istemen lazım değil mi? Lan birine iğne etmiyor oğlum. Şimdi şuradan önce patates makinesi. Sonra döner kes. Bu en soldaki abiye bir şey yapmayacağım. Özür dilerim abi. Sana bir şey veremeyeceğim.
Hemen geliyorum.
Oranı kaşıma abi be. Sinirlenme. Bak dilenci, sinirlenirsen. Al lan al. Abim abim abim. O ses neydi be? Özür abi, özür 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 özür. Yapıştır. Oo, I came to Dubai.
Abim iki tane olmaz be. Abi Dubai'ye vermemiz lazımdı ama. Şimdi arkadaşlar veriyor muyuz? Durun bir reklam izleyelim. Ve arkadaşlar başla güne. Döner döner o döner. Abi. Arkadaşlar mister Beast bayağı abartmış abim ya. O Feastables var ya arkadaşlar, az önce gördüm. Söyleyeyim mi agalar? on dolarmış. Lan iki dolar versek veremeyiz lan biz o çikolataya. Abi alan kim yemin ediyorum. Ver meyve suları dağıt. Dağıt gitsin. beş tane on tane döner veriyoruz. Normalde yüz kırk altı lira veriyor. Adamlar kuruşla veriyorlar. bin beş devrindeyiz. bin dokuz yüz beşlerdeyiz herhalde arkadaşlar. Öğrenci parası tamam. Anlarım da. Lan az önce Dubai'den adam geldi ya. Dedeye bak dede. Utan be. Dubai. Dubai'ymiş. Düşünsenize arkadaşlar, Dubai bir elli Dubai parası bir kuruş yapıyormuş Türk liramızdan. Abi Dubai'ye giderdim. Harbi diyorum, Dubai'ye giderdim. Direkt Dubai'de yaşardım. Ne diyorum ben ya? Herkes yaşardı bu arada. Türk ordusunun hepsi. Ama ülkemizi satmam. Yani ben bir haftalığına falan otelde dururdum abi. Dayı bıyıkları uzatmışsın. Ama sen de öğrenci parası veriyorsun bari. Dilenci dolandırıcı demişler bu arada. Ayıptır günahtır, neresi dolandırıcı? Para vermiyorsa vermeyecek abi. Para vermeyince dolandırıcı mı oluyor adam? Bu oyunu buradan da bir puan kırıyorum. Bu oyunu bitirdiğimde açıklayacağım bu arada puan, kaç puan verdiğimi. Bu bıçağı sevmedim. Kaç üç yüz liramın mı ne aldı? Kaç bölümdür oynadım. Ondan da kesiyorum puan, özür dilerim ama. Ver hanım yengeye verelim önce. Ver.
Yapıştır. Şimdi önce hep en sonlarda geliyor. Bir tane verdim Allah'tan. Bunu sevin yani. Başka esnaflar veriyor mu lan? Döneri beğenmiyor ya. Ve arkadaşlar başlamayalım yine. Artık dükkana bir bakalım neler alabiliyoruz. Ya arkadaşlar bu Temu'da diyorlar çok ucuz şeyler var. Alıyorlar diyorlar da. Yani bir dolandırma işi falan yok değil mi?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine döner ancak ızgarada pişince lezzetli.
Bu doğru ya.
Bu ız döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden üç döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız.
Kola alalım bir ya. Kola işimize yarar agalar. Millet kolasız duramıyor. İşimiz daha zor olacak ama daha bol para kazanırız.
Sorun değil.
Sorun olmayacak tabi. Bunları da vermesen istifa edip gideceğim ha. Önce şu yaşlı abinin uyan lan.
Ne istersen.
Özür dilerim abim. Kesene bereket. I came to Dubai. Ne oldu? Ne oldu? Az sinirlenme. Şimdi Dubai'ye vereceğiz çünkü sana etmeyecek ablam. Özür dilerim. Arkadaşlar hepsini şöyle dönerlerin hazırda tutarım. İsteyene vereceğim. Sizi bir gönderelim agalar.
Hemen geliyorum.
Siz bir gidin. Her şeyi hazırda tutalım.
Ama Dubai ya. Abim bekle. Tamam bakın böyle daha hızlı. Abim nereye vereceğimi şaşırıyorum. Döv patatesi. Döv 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 döv. Yapıştır. Ver. Al. Sen ne bunu mu istiyordun? Söylesene ya. Önce şu basketçi abimize verelim be.
Emrinizdeyim.
Emrimizde olacağım tabii. Abi lütfen sinirlenme. Ekmek parasıdır. Seni de vereceğim. Aldık mı aldık. Daha çok verdi. Hmm.
The day is over.
Agalar.
El día ha terminado.
Şimdi birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Böyle bir malzeme daha alacağım.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Nasıl yani? Bir dakika alalım. Merak ettim çünkü. Sonra da ızgara şeyini alacağız.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli.
Hatta ızgarayı alalım bitirelim agalar. Devam ediyoruz. Hadi agalar. Şöyle. Aa, önce patates. Hazır. Şimdi o bir şeyler demişti de anlamadım ben. Hızlı, daha hızlı demişti değil mi? He şimdi anladım. Üç, üç kere basıyorduk ya üstüne döner koymak için. Galiba iki olacak. Bir dakika. Bir. iki. Aynen. Çok güzel ya. Yine başta geldi bu sefer. Abicim kolay. Bekleyeceğim birader. Ayıp ayıp.
Hani onun yükseltmesi var ya, o zaman bence bir adımda olacak. Üzülme ama ya. Ay yine geldim Dubai'ye. Abicim o kadar zararlı ama ya. Oo, hu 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 hu. Abim üzülme, sen üzülme, Dubai üzülsün ya. Ayıptır günahtır birader. Ver. Al ablam. Al Dubai. Ablam önce Dubai'ye verelim mi? Al üzülme sen, üzülme üzülme. Ablam sakin. Oo dört lira verdin lan, helal. Abim sana kesin yetişiyoruz. Merak yok. Şimdi malzemeleri hazırlayacağım. O yüzden sana veremeyebilirim. Genç abim.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sapık, yemin ediyorum sapık ya. Şimdi patates alalım. Bir kere daha dövelim. Yapıştır. Ben bile fark etmem ne kadar hızlı yaptığımı. Hadi seni verelim bir ya. Ama ablam. Ya agalar, ızgarayı aldıktan sonra bir bölüm oynayacağım ve bitireceğim. Yani benim de canım sıkıldı. Ben de insanım. Şaka yapıyorum. Ya bu bölümde bitsin artık. Izgarayı aldığımızda bitirelim. Çünkü biz de yani on gündür çalışıyoruz ustam. on sekiz gün bak.
Zevkle.
Yani biraz birazcık mola veririz.
Şimdi yine aynı taktik. Hepsini hazırlayacağız. Sonra vereceğiz. Bir adım olsaydı daha iyi olurdu be. Tamam. Oo, Müslümanlara daha çok verir. Dubai Mubai'ye gerek yok. Bize böyle Türk kadınlarını verin abi.
Sorun değil.
Tabi sorun olmayacak lan. Sinirlendiriyor ya. Al al. Al abim. Al al. Sen niye söylemiyorsun? Meyve suyu muydu ya derdin? Abim niye böyle geliyorsun? Yemin ediyorum. Bittim ya. Yanlışlıkla şey yaptık da. Çöp yok mu burada ya? Pizzacıda çöp var. O oyunu eskiden oynuyordum da. Şimdi birazcık daha biriktireceğiz, öyle vereceğiz abim.
Anlaştık.
Anlaşacağım. Sinir ediyor ya. Abi şu müzik çalsa döner efsanesinin. Ya. Her gün de gelemezsin. Dilenci dediğin aç kalır birader. O dönerleri kim bilir belki satıyor mudur? Nereden bileceğiz? Tamam verdim. Al. Al. Bunu da vereyim. Hiç vermiyorum sana da. Yine kaptı Dubai geliyor ya. Kapma birader. Yürü. Ablam ya ablam, özür ablam.
Is over. L D Ha terminado. La journée.
Ve agalar dükkana girdik. Ne alabiliriz? Arkadaşlar o ızgarayı alacağız. Bir el oynayacağız. Bitecek gidecek ya. Ha, alabiliriz.
Döner ancak ız.
Abi hepsi de gelişmeli ya. yüz elli üç lirada bir şey yok, tamam. Normalde tek döner veriyorduk. Şimdiki halimize bak. Geliştik ama. Merak ettim de patates. Hazırlayacağım önce abi.
Sorun değil.
Abicim. Ayıp. <gasps> Kendimizi mi alıyoruz? Ama bu da kötü bir şey ya. Ve agalar yeter artık.